Merhaba arkadaşlar, Destan Oyun kanalına hoş geldiniz. Destan Oyun kanalında bugün sizlerle beraber Paint the Town Red serisine devam edeceğiz arkadaşlar, evet. Abi kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim en baştan ve size şimdi en baştan bir soruyu sorayım abi. Burada bisiklet barı, disco, hapishane, korsan koyu ve salon adında dört harita var. Sonuncusunda da kendin harita oluşturuyorsun. Oluşturur muyum bilmiyorum. Ay yanlışlıkla girdik arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla girdik. Mission failed, mission failed, mission failed, mission failed. Mission failed. Allah Allah. Evet abi. Burada size bunun hakkında bir sorum olacak arkadaşlar. Siz bu haritalardan oynayan arkadaşlarımız varsa bu oyunlardan abi, bu haritalardan en çok hangisini seviyorsunuz? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim ve yorumlarınızı okuyacağım. Şimdi hazırsanız başlayalım oyunumuza abi. Bike Bar değil, biz disco'da savaşacağız bugün. Hadi bakalım. Abi hadi bakayım. Oo, evet. Disco'yu biraz dolaşalım. Burası neresi? Tuvalet. Tuvalette beyzbol sopası var, anlıyorum. Şurada şey var. Aa, burada ne varmış? Bıçak. Ben bu bıçağı alayım abi, ne olur ne olmaz. Şu arkada ne var? Hem, satır var. Burada da bir amca. Burası, e, burası patronun yeri abi, anladım. Patron da orada oturuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi biraz dolaşalım şöyle sakince. Burada şey var. Müşteriler konuşuyor. Şurada elinde sopası gibi gözüken bir adam var. Burada bunun şeyi var, mınçıkası var. Burada bir e, duran sigara içen biri var. Şurada beyzbol sopası var. Evet. Bence şu abiden başlayalım. Çünkü bu abinin elinde şöyle bir olay var. Al. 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 Al bakalım. Abi elinde ne var? Abi şunu alayım abi. Al. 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 Hadi bakalım. Al, tamamdır abi. Şöyle devam. Hadi bakalım. Tamamdır, işte budur. <laughs> Onu ver bakayım bana. Hop. Hop, tamamdır abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, işte budur. İşte budur. Um, Disco abi. Senin işine bir son vermek zorundayım. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi bakayım, sopa servisine hoş geldiniz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Tamam abi, ben kaçıyorum şöyle. Hadi bakalım. <laughs> Burayı birbirine katacağım ulan. Hadi bakalım. Allah, dibimde adam doğdu. Ee, mınçıkacı abi, senin şunu, senin şu emanete bir el koyuyorum ben. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Uzayın. Hadi bakalım. Hadi bakayım. İşte budur. İşte budur. Neyse abi, arka taraf, şu tarafta bir beyzbol sopası, arka tarafta satır var. Satır alalım. Tamam, satır aldık. İşte budur. Satır satır nereye katır?
İşte budur. <laughs> Al. Al. İşte budur. O öldü, tamam, öldü öldü. Ben de ölmedi sandım bir anlık. Şurada. Aa bak. Hayranlarım gelmiş ya. Sizi de çok severim biliyorsunuz mu? <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hı. Merhaba dayı. Şuna el koyuyorum, üzgünüm. Görüşürüz. <laughs> Hop. Tamamdır. Al. Al. Kaç Allah kaç. Son dakika kaçtık vallahi, son dakika kaçtık. Oo, bu sopayı unutmuşuz, tamam. Al. Tamam şöyle, Allah her yerdeler. Konuşamıyorum arkadaşlar, affedersiniz. Bu oyunda konu konuşmak zor. Tamam hadi. Şöyle devam. Şurada sandalye vardı değil mi hacı? Güzel. Hoppa. Tamamdır abi. Sizin ben ayırayım orayı. Allah. Al. Al. Allah. Kızım sen şu sopayı al. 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 Allah öldü galiba. Hadi kaç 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 kaç. Sen de yerinde dur. Allah. Kaç. Hadi bakalım. Allah kaç. Geliyorlar vallahi geliyorlar. Oh. Kafaları görelim. Al gel buraya. Sen yakışıklı olan. Seni inime isterim. Hadi bakalım. Neyse koş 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 şöyle şu cam şişeyi al. Hadi bakalım. Buradaki sayıların sayısını azaltmalıyız senin. Senden başlayalım. Örneğin. Hadi bakalım. İşte budur abi. Sana dolaşanların sayısını azaltıyorum, gelme. Al. Allah Allah, neyse. Hadi al bakayım bunu da. Allah. Hayır abi, yanlışlıkla kullandım. Tamam bunu aldın. Al bunu da. Bunu da al. Bunu da al. Al bunu da. Tamam abi. Başka nerede var? Oo, dokuz kişi kaldı. Bu güzel. Hadi bitir artık. Abi yumruk gitmesin. Yumruk gitti ya. Tamam abi. Tamam Allah kaç. Abi yanlışlıkla kullandım. Abi şimdi bittik vallahi bittik ya. Sıçtık. Allah kaç. Al. Vallahi adamlar haydarlar. Anam patron geldi. Anam Dev Boss geldi. Ben bunu alayım. Hadi görüşürüz size. Kankalar bir gün size iyi bir haberim var. Paydos ettim hepiniz, hadi görüşürüz. Kaç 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 yukarı kaç.
Kaç! Aa! Hadi bakalım. Kaç Allah! Tamam abi şöyle. Allah. Adamlar ellerine ne geçerse vuruyorlar ya. Adam kalp krizi geçirdi usta. La adamın kalp krizi geçirdi orada, görmedin mi? Ben vurmadım. Al. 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 İşte budur abi. Koş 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 şimdi. Al bakayım bunu.
Efe.
Tamamdır, öldü.
Efe.
Abi evet.
Bağırma.
Baba video çekiyorum şu an, videodayım.
Çok bağırma.
Ya baba videodayım şu an. Hadi arkadaşlar sessizce devam ediyoruz oyunumuza. Hadi bakalım. Şu bıçağı al. Koş ya, koş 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 Allah. Al. La oğlum ölmüyorlar. <laughs> Patron sana bir bıçak hediyemiz var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Patronun masasında falan başka hiçbir şey yok, para var. Paradan başka bir şey düşünmez misin sen? Ha sopa, tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz sana da patron. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah, adam başında şey kırdı. Allah. Aman. Aman. Al. Kaçalım. Allah kaç. <laughs> Tamam Allah. Tamam kaç Allah. Sopa gitti direkt abi. Sen sen ve ben kaldık harbi. Senle ben kaldık aynen patron. Patron reis Allah. Patron reis. Patron reis. Patron reis. Allah ölmüyor patron reis. Patron reis öl. Patron reis artık bir ölsen mi diyorum. Patron reis. Yo, suratının şekli şemali kalmadı. Hadi ya. Öl artık. Öl artık. Patron ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Adam ölümsüz yapmışlar usta. Allah. Ha, sandalye tamam. Geldi mi kafa atarım onun. Al. Kaç. <laughs> Adam elinde katana var lan. Hangi... Nereden geliyorsun sen? Allah. Bütün barı bitirdik. Artık öl ya. Abi adam ölümsüz çıktı. Al. Hadi. Hadi. Kaç şöyle. Hadi bakalım.
Hadi. Oh. Sen ne, kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun? Ah. Tamam, katanasını alıp gidiyorum ben buradan ha. Hadi bakalım, buradan mı çıkış? Oh, bitirdik arkadaşlar. Bu bölümü de bıraktık. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar, evet. Oğlum bayağı yorucuydu. Neyse ben biraz daha V S atmak istiyorum vallahi burada. Oğlum patronu öldürmek bayağı zor çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz mu? Bu değil lan. Allah Allah. Single player ne? Sizinle biraz daha arkadaşlar Disco'da biraz daha takılalım istiyorum. Patronu öldürdük o kadar. Ama ben Disco'da biraz daha takılacağım ya. Öf. Ne yapıyorsun? Tipine şey yaptım. Allah Allah. Al. Al. Al işte budur. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Aa, seni öldürmek durumundayım kanki. Ne yapıyorsun kanki? Hadi bakalım görüşürüz kanki. Hadi görüşürüz kanki. Kanki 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 kanki. Hadi bakalım. Al. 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 Al patron. Allah. Adamın adamları da ölmemiş. Adamın adamları da ölümsüz çıktı. Koş. <laughs> Neyse abi ben tekrar oynamak amacıyla oynuyorum ben. Kanka üzgünüm ama ölmek zorundasın. Hadi bakalım. Normal hayatta olsa kimseyi canını yakacak biri değilim normalde, biliyorsunuz abi. Mınçıkanı ver la. Mınçıkanı ver. Hı. Patron geliyor. Patron geliyor. Patron geliyor. Valla abi videoyu bitirmektense biraz daha oynamak istedim. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Allah. Patron geldi direkt abi. Patron kanki ne yapıyorsun kanki? Hadi bak görüşürüz kanki. <laughs> Kaç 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 kaç. Şunu al. Tamamdır. Patron kankimle biraz takılıyoruz. Ne yapalım? Hadi. Al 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 al. Oo, patronu direkt öldürdük. Oo, katanasını aldık patronu, güzel. Hadi. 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 Hadi, patronu direkt öldürdüm. Gördün mü lan? Patronu öldürdüm. <laughs> Hadi bakalım. Patronu öldürdüm, gördünüz mü? Sen gördün mü? Direkt patronu baştan öldürdüm. Gördün mü? Vallahi adamların içinden geçiyorum şu an. Al. Al. <laughs> Oğlum bayağı adam kestim vallahi. Oo, bitti, kaç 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 kaç, katana gitti. Vallahi abi böyle bir oyun ya. Oh. Bu oyun bir müthiş ya. Bu arada arkadaşlar uyarıda bulunmayı unuttum. Küçük yaşta kardeşlerimiz varsa izlemesinler. Hadi bakalım. Onlara uygun olmayabilir bu görüntüler. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle koş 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 koş. Wow, boom. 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 Hadi bakalım, dokuz kişi kaldı şimdi de. Artık bitti mi acı? Yoruldum. Merhaba resepsiyonum ben. Allah Allah. <laughs> Vallahi herkese yalan yutturmaya çalışıyorum. Kim aldı onu? Görüşürüz. Allah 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 Allah. Vallahi gidiyorduk az daha kanki. O sopa gitmiş, harika. <laughs> Sopa gitmiş. Neyse. Hadi görüşürüz. sekiz kişi kaldı. Abi bir daha mı bitireceğiz acaba ya? O an geliyor mu? Allah. Ver şunu. <laughs> Hadi al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al. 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 İşte budur. Nerede bunun mınçıkası? Mınçıka orada. Aldık mınçıkayı. Hop işte budur. Al. Hadi bakalım. Bir kişi neredesin? Ee, sen ölmedin. Al. Al. Al işte budur. İşte budur. Tekrar bitirdim disco. İşte budur be. <laughs> Neyse ben gideyim. Oo, vallahi arkadaşlar oyunu iki kere bitirdik gözlerinizin önünde. Umarım videonuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Disco'yu iki kere arda arda bitirdik. Bir sonraki bölümümüzde de hapishane var. Patronu da kestik. Bayağı iyi kestik. Patronun katanası vardı. Herhalde samuraylardan falan geliyor. Onun için arkadaş satırı alamadık. Bu kötü oldu. Neyse. Arkadaş daha fazla Paint the Town videosu için arkadaşlar yana oynatma listesi koydum. Orada bir tane videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Ayrıca yana da böyle öylesine bir oyun koyacağım abi. Çünkü orada bizim videomuz var ne de olsa onu koyacağım. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.